Selamünaleyküm arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere güzel bir çörek tarifiyle geldim. İnşallah sizler de beğenerek yapar izlersiniz. Şimdi geçelim tarifimize. Çok güzel bir çörek arkadaşlar bu. İnşallah beğenirsiniz. Şimdi öncelikle bir çay bardağı sütümüz var. Sütümü ılıttım. Şimdi dökeyim şöyle. Şöyle ılık süt. Şöyle bir su bardağı ılık suyum var. Onu da koyuyorum. Evet arkadaşlar. Burada bir yemek kaşığı şekerim var. Toz şeker. Bir tatlı kaşığım tuzum var. Onun üzerine dökeceğim. Burada 2 yemek kaşığı sıvı yağım var arkadaşlar. Fazla bir masraflı bir çörek değil arkadaşlar. Hepsinden azar azar. Bu mayayı daha önce kullanmıştım. Bir yemek kaşığı maya koyacağım arkadaşlar. Evet, tam bir yemek kaşığı geldi. Şimdi arkadaşlar üzerine sürmek için bir tane yumurta kırdım. Onun beyazını da koyayım içine, ziyan olmasın. Bunun üzerine süreceğim. Bunu da koydum. Şöyle bir karıştırayım. Şimdi burada 4 su bardağı unum var arkadaşlar. Bakalım ne kadar un gidecek, koyacağım. Şöyle birazını koyayım. Bir tatlı kaşığı tuzum var. Şimdi yoğurmaya başlayalım. Bismillahirrahmanirrahim. Şöyle kolum biraz sağayım. Ondan biraz daha koyayım. Evet arkadaşlar, biraz cıvık gibi. Bunu da koyayım. Bakın toparlanmaya başladı. Yumuşak bir hamur olsun arkadaşlar. Çok sert olmasın. Evet arkadaşlar. Çok az bir unum kaldı. Bir yemek kaşığı kadar. Toplamda 4 su bardağı un koydum. Bir yemek kaşığı da kaldı 4 su bardağından. Bakın toplandı unun hamuru. Yumuşacık bir hamur elde ettik.
Şimdi ben bunu mayalanmaya bırakıyorum arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar bu kadar yeter dinlendi. Daha tepside de tepsi mayası vereceğim. Şöyle birazcık un alalım tezgahımıza. Evet arkadaşlar. Ben oklavamı bulamadım arkadaşlar. Merdane ile açacağım. Sizlerin oklava varsa oklava ile de açabilirsiniz. Merdane ile de açılır. Zaten yumuşacık bir hamur. Elinle bile açılıyor. Çok güzel bir çörek arkadaşlar. Çayın yanına sabah kahvaltıda o kadar güzel oluyor ki. Her evde bulunan malzemeler, zaten içinde fazla bir malzeme de yok. Tepsinin boyutuna göre açıyorum. Tepsimi ölçeyim. Tepsimi ölçtüm. Şöyle kenarlarına birazcık daha incelteyim. Yeterli. Tepsimi de yağlayayım. Tepsimi de şöyle güzelce her tarafına girecek şekilde yağladım arkadaşlar. Şimdi hamurumu alıp tepsime koyacağım. Evet. Şimdi ben bunu bu şekilde bir 15-20 dakika daha bekleteceğim. Fırınıma koyacağım ondan sonra. Bir 15-20 dakika beklesin. Görüşürüz. Üzerine örtüp streçleyeceğim arkadaşlar. Tamam, yeterli. Evet arkadaşlar, yeterli bu kadar kaldı. Evet, kabarmış bayağı bir. Şimdi üzerine ayırmış olduğumuz yumurtamızın sarısını sürüyorum arkadaşlar.
Evet arkadaşlar. Şöyle her yerine gelecek şekilde yumurtamızı sürdüm. Biraz zor şey yapıyorum arkadaşlar kelimeleri. Çünkü dişçiden geldim, dişimi çektirdim. O yüzden biraz zor konuşuyorum. Kusura bakmayın. Yeterli. Şimdi bir çatal yardımıyla şöyle ortasına şekil yapıyorum. Hamur kabarınca biraz şekli geri bozuluyor. Yeterli. Şimdi arkadaşlar havasını almak için bir kürdan yardımıyla şöyle delikler açıyorum ki fazla havasını alalım. Yeterli bu kadar. Şimdi üzerine isteğe göre arkadaşlar çörek otu, susam, haşhaş neyiniz varsa evde. Ben çörek otu koyacağım arkadaşlar. Bu arada fırınımı da açtım 180 dereceye. Yeterli bu kadar. Pişince görüşürüz arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöreğim pişti. Çok da güzel kabarmış bakın arkadaşlar. Şimdi şöyle 1-2 dakika ilk sıcağı geçsin göstereceğim arkadaşlar. Evet arkadaşlar, çöreğimi keseyim. Şöyle. Bakın arkadaşlar, altı üstü çok da güzel kızarmış. Çörek otlarımız döküldü. Evet arkadaşlar, çayımı da koydum. Domatesimi de doğradım. Zeytin peynirimi de koyacağım. Yeter arkadaşlar. Bakın çok güzel oldu çöreğim. Gerçekten harika oldu. İnşallah sizler de dener beğenerek yaparsınız. Şöyle ucundan yiyeceğim diyeceğim ama dişimden yiyemiyorum arkadaşlar. Gerçekten çok güzel oldu. Yumuşacık. İnşallah sizler de beğenerek yaparsınız. Bugünlük benden bu kadar arkadaşlar. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun. İnşallah yapar denersiniz. Benden bizlere afiyet olsun. Sizlere öneri olsun. Deneyecek olanlara şimdiden kolay gelsin. Allah'a ısmarladık. Allah'a emanet olun.